Ailelere de burada değinelim. Çünkü o gençler orada hani tıkanıp kalıyorlar. Sebebi de aile baskısı. Yani bir genç arkadaşım on gün önce mezun oldu. Ne yapıyorsun diyorum. Abi on gündür işsizim diyor. Niye? Çünkü evdekiler soruyorlar. Ne oldu şimdi? Her arayan hala, teyze, amcaoğlu herkes arıyor. Ne oldu sizin kızın iş işi? E kardeşim bir durun, bir çocuk nefes alsın. Yani ilk günden iş baskısı, işte nereye girdi, oraya mı girdi? Bizim teyze oğlu şuraya girmiş, sizinki girmedi filan. Yazık günah, şu çocukları bir rahat bırakın, bir nefes alsınlar ya. Bu çocukların hakikaten yani anne babalara sesleniyorum. E, bu çocuklara yapılacak en kötü şey, iş bulmasına konulacak en büyük engel iş konusunda baskı yapmak. Yani bu çocukların hiçbir tanesi, burada çocuklar buradalar yani gözümüz önündeler. Hiçbir tanesi işi, yaptığı işi, yapmak istediği işi zorla, evde, kimse evde oturmak istemez. Lütfen çocuklarınıza çok baskı yapmayın. Ee, artık hani devir de değişti. Eskiden, eskiden sizin olduğunuz dönemlerdeki, sizin gençliğinizdeki şekilde işler bulunmuyor. Artık rekabet çok daha fazla. Dolayısıyla gençlere fırsat verin, onlar emin olun. Gençlere de benim bir tavsiyem, nacizane siz katılır mısınız bilmiyorum. Kendinize bir zaman koyun. Yani üç ay diyeyim. Ben üç ay boyunca aradığım işi arayacağım. Bir başka şey daha, işi ararken siz gittiniz, görüştünüz. Hasan Önder'le oturdunuz, konuşuyorsunuz. Bilmiyorum size geliyorlar mı ama herhalde en son seviyede geliyorlardır.
Geliyor.
Yani sizin Hasan Önder'in işine, şirketine ihtiyacınız olduğu kadar Hasan Önder'in de size emin olun ihtiyacı var. Yani kimse sizi sen boşta kalma gel kardeşim ya biz sana para verelim aydan aya. E boşta kalma yazık günah demiyor yani. Onun da emin olun. Yani o şirketlerin de sizin yapacağınız işe ihtiyacı var. O yüzden şöyle bunun bir çift taraflı alışveriş olduğunu unutmadan işe gittiğinizde rahat, kendinizi iyi ifade ederek giderseniz bu dönemde tam işe girmek dönemi. Çok güzel bir konu gelmişken birkaç gençlere de çok iç içe olduğumuz için değinmek istedim.